Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte turnuva hazırlık yapıyoruz arkadaşlar. Turnuva başladı. Ee, biz arkadaşlar kulüp şeyleri yendik arkadaşlar. Şu Akrep'i yendik. Bir de Memo'yu yendik arkadaşlar. Enes'le biz kapışıyoruz. Azrail ve Delimine arkadaşlar. Onlar ikisi gözetleyici. Aldım, tamam. Hemen hazır verin. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. İnşallah kazanırım. Evet, maç başlıyor şu an.
Arkadaşlar ödül de var. Ödül başkan yardımcılığı.
Direkt Enes'i öldürsem olur mu?
Olur. Sıkıntı yok.
Dur, o enerji benim olsun.
Biz enerji almıyoruz bu arada. Botları öldürebiliyoruz.
Lan oğlum bu... Aa, beni öldürme. Öldürseydin sayılmaz da.
Sayılır.
Sayılmaz.
Sayılır.
Ay ya.
Sayılır.
Azrail de öldü arkadaşlar.
Ama biz yine de gözetliyoruz. Adamları izliyoruz.
Şimdi kaldım.
E sen kazandın.
Aa aynen.
Bot iki ile kaldın.
Ben mi kazandım? Wow, bunu yendim.
Ben hadi.
Kazandım arkadaşlar. O kanalıma abone olmayı, like atmayı.
Ha başkan. Aa BRAWLER birisi katılmış. Kaç kupa ki? BRAWLER efendim.
Şu an elimi çıtlattım.
bin yedi yüz ve seni başkan yardımcısı yapıyoruz.
Oh, çık aniden yandan.
Neredesin sen? Hangi hesabına yapalım?
Kazandım.
Bir hesabına yapabiliriz.
Ee, öldün çık hesabımı.
Başkan yardımcılığı.
Kazandım. Kazandım. Yeah. Arkadaşlar e, Enes'i biz şey birinci olduk arkadaşlar. Sonra bize ben botu Enes botu yok. Evet arkadaşlar. Biz Enes'le de birlikte çift yapıyorduk arkadaşlar. Ee, Memo ve Akrep de yaptı. Onlar da şeye geldi. Ben BRAWLER'ı şey yapıyorum Eren.
Ne?
Kıdemli ya.
Hangi BRAWLER? He tamam. BRAWLER bu arada şey. BRAWLER P T R bin yedi yüz.
Evet arkadaşlar, bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi ben çıkıyorum.
Çıkıyorum. Çıkıyorum arkadaşlar. Öyle var de.
Hı?
Öyle var de. Dur ben de yazayım.
Öyle yok. Öyle yok.
Delimine az kaldı. Beni ya öldürecekti. Arkadaşlar. Sesini yalan atma.
Öyle yok. Öyle yok. Biz izleyici oğlum, izleyici. Dilim, dil, dilimine az kaldı, beni de öldürecekti.
Hayır lan, ben başkan yardımcısıyım arkadaşlar. Turnuvaya kazandım.
Hiç de bile lan, ben sana yanlışlıkla sıktım.
Ha? Öyle var dedin arkadaşlar. Demedi mi? Dedi.
Git ya. Öyle yok.
Evet arkadaşlar. Kanalımıza katılmayı unutmayın. Bu arada çok büyüyoruz. Bakın. dokuz binlik katıldığı var ya. Şu hiç on binlik katılmıyor ya. Bari şuna dört bin yap. dört bin diyorum. iki yüz falan yap. Diyarbakır'da da hiç oynamıyor. Ego Y T hiç girmedim ona. on altı saat.
Abi yeniden yapıyorsunuz.
Hayır.
Evet. Şey öldüm, Azrail öyle yok ki.
Tamam o zaman beni şey yap. Kıdemliye. Arkadaşlar yine yapıyoruz.
Ben seni yanındayken öldürmedim.
Aga ben kuruyorum.
Tamam. Dedi. Yapın. Hadi. Azrail'i getirttim mi? Ben geliyorum.
O öldürüyor.
Enes. Ben beni de katıl.
Katılıttırma lan. Hadi.
Dur. Bana Enes Rosa diyeyim.
Nereden biliyor?
Şey Enes geldiğinde görmüştüm. Ben burada şey olacağım.
Ben de karakterimi değiştireyim. Sorry.
Ne?
Hadi. Evet.
Lan tam T M yazacak.
Abi benim dur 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 dur. Oyun dondu. Heh. Ben nerede, beni öldürmesin Eren.
Tam T M. Enes burada gitti enerji toplamaya. Ben sizi öldürmüyorum. Ben karışmıyorum abi siz.
Botlar öldürürse bana ne?
Botlar öldürse sayılıyor. Enes, Enes ölüyor. Enes ölüyor mu? Enes, Enes ölüyor mu? Hayır, hayır, hayır.
Arkadaşlar internet çekmiyor. Ben en iyisi şöyle yapayım. Kapıyı aç, kapıyı aç. Aa, heyecanlıyım.
Öldüm ya.
Hadi bakayım. Yendim, yendim, yendim.
Tamam tamam git, ölüyoruz. Arkadaşlar abim yendi yine.
Evet arkadaşlar bakın. Ben yendim. Bu arada ölmüş. Ben de öleceğim, internet çekmiyor. Öldür lan beni tırrik. Hemen öldüm arkadaşlar. Bu arada kanalıma like atmayı unutmayın. Heyecanlıyım var ya. Oyun donursa bile gelirim arkadaşlar ya.
Hangi? Yine hesabını değil mi öldün çünkü. Ego Y T hesabını neden kasmıyor?
Kazandım. Ya onu yapma işte. Onu yapma. Sakın yapma. Ha.
Hmm.
Ego Y T hesabını. O ayrı yerde. Ayrı turnuvada yapacağım ben onu. Kazandım. Ben den den den.
Enes arkadaşlar Enes'te de internet don, donmuş.
Bende de çıktı. Videom var. Bende de. Arkadaşlar çıktı değil mi? Çıktı. Evet arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Görüşürüz, bye bye. Kazandım.